Yo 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 yo, hepinize selamlar, ben Egecan ve bugün sizlerle C S iki Perfect World Shanghai Major iki bin yirmi dördün ilk güncelleme videosu ile sizlerleyim. Bilmiş olduğunuz üzere zaten C S iki ve Major denilince buraya daha sıklıkla geliyorsunuz. Normal dönemlerde olmayan bazılarınızı görüyorum, farkındayım. Ama sorun yok. Major'e dalalım. Bilet alınır mı, alınmaz mı? Sizce ne kadar verilmeli? Bunların hepsinden bahsedelim. Bunların dışına gelin Major'ü detaylı bir şekilde inceleyelim. Kanalda pikemlerden tutun da her şeyin videosu gelecek arkadaşlar. Merak etmeyin. Özellikle bu Major'un ilk günde birden fazla video yayınlamaya çalışacağım. Böylece elimden geldiğince çoğu soru işaretlerinizi kaldıracağım. Tam tamına yirmi bir dakika önce güncelleme geldi. Komik bir şekilde ben tuvaletteydim. <laughs> Güncellemeyi tuvaletteyken okudum ve güncelleme hakkında bayağı bir şey öğrendim. Zaten e, Pick'em sistemi değişmişti, hatırlarsınız. Copenhagen Major'da bunu konuşmuştuk. Gene üstüne birazcık daha iyi olsa konuşacağım. Fakat gelen güncelleme, stickerlar, yeni sistem falan filan, bunların hepsinden konuşacağız. Tek beğendiğim şey rozet. Stickerlar gene arka plansız zaten. Hani birazcık hayal kırıklığı oldu. Ama yapacak bir şey yok. Alıştık. Oyun içine girmeden önce zaten klasik olarak şöyle bir stickerları, Pick'em ekranını, bir de rozeti göstereyim. Rozete bayıldım. Dürüst olmam gerekirse ciddi anlamda rozet çok hoşuma gitti. İlk kez zaten her zaman altın yapıyoruz her <laughs> majörde de. Ee, ilk kez elmas yapmam umuduyla gireceğim. Umarım altın olur. Altın çok güzel duruyor. Doğruya doğru konuşalım. Zaten Çin deyince aklımıza bir altın rengi geliyor. Altın rengi de sarı renkten oluşan bir renk. Sarı renk denilince de aklımıza Skinsmonkey geliyor. Skinsmonkey bu cuma, cumartesi ve pazar günleri Black Friday indirimine giriyor arkadaşlar. Cuma günü yüzde kırk beş bir yükleme bonusu var. Eğer cuma günü kaçırırsanız da cumartesi veya pazar günleri de gene yükleme bonusları yüzde kırk beş yerine kırk olarak devam edecek. Normalde yüzde otuz bir yükleme bonusu veriyordu site. LEGOCAN kodunu kullanarak yüzde otuz beş varıyordunuz. Fakat cuma günü özel, Black, Black Friday'e özel herkese yüzde kırk beşlik bir bonus veriyor. Bonusa gelmek için buradaki banner'a tıklıyorsunuz. Claim, e, forty-five percent bonus diyorsunuz ve aynı anda yüzde kırk beşlik bonussuz geliyor. Buradan sallıyorum yüz dolar atmak istiyorsunuz, yüz kırk beş dolar olarak para atabilirsiniz. Onun dışında gene ilk takasınızda LEGOCAN kodunu kullanarak da kolay bir şekilde beş dolarlık bonusuna sahip olabilirsiniz. Siteyi biliyorsunuz zaten, iki yıllık takipçilerim çok daha rahat bir şekilde biliyordur. iki yıldır sponsorumuz. Kolay bir şekilde skinlerinizi alıp takaslayabileceğiniz, botlarla da trade yaptığınız için kolay kolay bir problem çıkarmadan takasınızı yapabileceğiniz bir site. Bunun dışında freebies kısmı var, yani hediyeler kısmı var. Bugüne özel ve Black Friday özel M dört A bir S Fade çekilişi var. Onlara katılmayı unutmayın. Onun dışında günlük, haftalık ve aylık olarak da çekilişler mevcut. Haydi videoya geçelim. Şimdi gelelim videomuzun kendisine. Allah bin belanı versin C S. Bir dakika. Daha temin muazzam Steam sunucuları çöktü. Bu sefer C S'ye girdiğim zaman C S'ye bağlanıyor gibi bir işaret gelmeyecektir diye düşünüyorum. Ve görmüş olduğunuz üzere de gelmedi. Bir problemimiz yok. Buradan Major Şampiyonası merkezi ve eşyalarına tıklıyoruz. Ve burada görmüş olduğunuz üzere Pick'em ekranımız, stickerlarımız, Championship fotoğrafımız, Somewhere paketleri ve aynı zamanda bileti alabileceğiniz bir yer var. Tabii ki de kameramın olduğu yerden kaynaklı olarak da ufak bir problem yaşıyorsunuz. Buradaki görevleri göremiyorsunuz. Görevlerden bahsedeceğim.
Ama iki bin on dokuzdan yirmiden kalan alışkanlıklarınız varsa, majör izlerken majör izleyerek hatıra paketi düşürebiliyor muyum tarzında fikirleriniz varsa düşüremiyorsunuz arkadaşlar. Majör izlerken hatıra paketi düşürme olayı tamamen ve tamamen kalktı. Majör'deki görevlerin tamamı pick'em bazlı. Siz rozetiniz ilk önce bronz geliyor, sonra gümüş yapıyorsunuz, sonra altın ve en sonunda elmas yapıyorsunuz. Elmas yapmanız için dokuz görevin dokuzuna doğru bilmeniz gerekiyor. Eğer dokuz görevin altısını doğru bilirseniz altın oluyor. dokuz görevin üçünü doğru bilirseniz de gümüş oluyor. Yani kısacası da şöyle anlatayım. Açılış aşamasından, yani opening stage'den itibaren rozet alan herhangi bir insanın gümüşü garantiliyor. Çünkü sadece, e, görevlerin yarısı siz pick'em yaptığınız zaman, bu pick'emleri buraya koyduğunuz zaman ve bu pick'emler burada durduktan sonra, e, yapılan seçimleri lockladığınız zaman, yani kilitlediğiniz zaman bir görev yapılmış olarak alınıyor ve bu pick'emlerin sonucunda da doğru tahmin edersiniz, devamında görebiliyorsunuz kolay bir şekilde. Pick'em sistemi için tamamen ayrı bir videom olacak. Bu videoda birazcık daha pick'em sisteminden bahsedelim. Eski pick'em sisteminde hatırlayanlarınız olabilir arkadaşlar. Eskiden ne, ne derdik? üç sıfır riskine girmeyelim, üç bir ve üç iki girebilecek takımların hepsini bir sonraki aşamaya geçer diye koyalım. Fakat yeni sistemdeki pick'emler daha zor. Kopenhagen'dan hatırlayanlarınız olabilir zaten. E, Kopenhagen mantığındaki sistemle tamamen aynı, yani yenilenmiş bir sisteme sahip. Ve bilete sahip değilseniz de hatıra paketlerine erişemiyorsunuz. Hatıra paketlerine erişmek için de şöyle bir şey yapmanız gerekiyor. Ya hatıra paketi jeton alıyorsunuz üç doların karşılığında, ya da Viewer Pass alırken, e, artı üç hatıra paketi jetonlu bir versiyonla alıyorsunuz. Böyle yüzde beş daha ucuza geliyor fakat çok fazla fark etmiyor. E, çok paranız yoksa kenarda köşede yirmi otuz dolarınız yoksa ve çok da fazla para harcamak istemiyorsanız normalini alın. Ama ben hatıra paketleriyle belki yatırım yaparım, belki açarım, ben hatıra paketlerini seviyorum dersiniz. Özel, e, jetonlu versiyonunu alabilirsiniz. Ben her zaman jetonlu versiyonunu alıyorum video çekebilmek adına. Fakat, e, normal bir izleyici olsaydım inanın bana on dolarlık versiyonunu alırım, daha mantıklı geliyor gibi duruyor. on sekiz dolar, e, hatıra paketi jetonlu versiyonu. Diğer şekilde de, e, normal paket bilmiş olduğunuz üzere tam tamına on dolar. Yani biletiniz on dolar, yaklaşık olarak üç yüz kırk T L civarına denk geliyor. Rozet oldukça güzel. Burada yani, e, o kadar güzel bir yansıma var ki rozette. İlk kez bilgisayarın F P S'ini bu kadar düşükte görüyorum bu arada. İlginçtir. Belki yeni güncellemeden kaynaklıdır. Fakat bronz olmasına rağmen bence çok güzel duruyor. Onun dışında hatıra paketi aldığınız zaman, e, hatıra paketi almak için klasik olarak rozet seviyenizi atlattırmanız gerekiyor. Gümüş yaptığınız zaman bir tane, altın yaptığınız zaman bir tane ve elmas yaptığınız zaman da bir tane. Yani kısacası olay şu: on dolarımın karşılığını alabilir miyim? Eğer ki velev ki Bu jetonuzu bronzdan elmasa kadar taşıyabileceğinizden eminseniz, yani opening stage, e, elimination stage ve playoff'larda, yani açılış, eleme ve playoff'larda tamamen ve tamamen hepsini doğru bilebileceğinizi inanıyorsanız, ki bayağı zor oluyor. Genellikle yüzde beşlik, yüzde ikilik, üçlük bir dilim oluyor bunu yapabilen. Paranızı neredeyse geri çıkartıyorsunuz. Öbür durumda ortalama olarak altı altı buçuk dolar arasında bir para geri alıyorsunuz. Eğer e, yani jetonu sizlere geneli e, geliş bedeli altında bitirdiğiniz zaman üç üç buçuk dolar civarında oluyor gibi düşünebilirsiniz. Aldığınız hatıra paketlerinizi satabilirsiniz tabii ki de. Ama alacaksanız açılış aşamasında alın. Eleme aşaması veya playoff'ları beklemeyin. Özellikle rozetinizin üst seviyelerde olmasını istiyorsanız altın şansı için eleme aşamasını alsanız olur. Fakat elması kovalamak istiyorsanız ve altın yaparken de çok daha kolay bir şekilde yapmak istiyorsanız açılış aşamasında, yani şu anda almanızı şahsen öneriyorum. Onun dışında hatıra paketlerinden bahsettik. Birazdan kapsüllere gireceğim. Görevlerden bahsettik. Görevlerin tamamı Pick'em üstünde. Zaten Pick'em videosunu daha ayrıntılı bir şekilde yapacağım. Fakat sürükleyip koyuyorsunuz. Sürükleyip koyduktan sonra da yapacağınız tek şey arkadaşlar, bunları koyuyorsunuz mesela. Geldiniz şuralara koydunuz rastgele takımları, hiçbir önemi yok. Ee, bunları koyduktan sonra şurada aşağıda yapılan seçimler olarak bir tuşunuz var. Buraya basmadan seçimleri loklamıyor arkadaşlar. Ve e, buraya bastıktan sonra seçimleri lokluyor. Ve bundan sonra seçimlerinizi kaydetmiş oluyorsunuz ve bir tane görev tamamlamış oluyorsunuz. Tabii ki de bu seçimleri değiştirebilirsiniz. Ben bu seçimleri koymak istemiyorum dediğiniz anda değiştirebiliyorsunuz kolay bir şekilde ve hiçbir problem çıkarmıyor oyun sizlere. Yani e, toplamda yaklaşık olarak iki gününüz var. Majör cumartesi günü başlıyor ve e, iki güne kadar yapmanız gerekiyor. Videonun siz gece iki üç gibi görürsünüz. Sabahı on on bir gibi yüksek ihtimalle Pick'em videosu gelmiş olur diye düşünüyorum. Onun dışında E, takım grafitisi denilen bir şey var. Majör esnası boyunca arkadaşlar takım grafitilerinizle rahat bir şekilde istediğiniz takım grafitisini isteyip basabilirsiniz. Ne yazık ki Eternal Fire takım grafitimiz yok. Benim buradaki favorimi bilirsiniz. Tabii ki de Heroic'i alacağız. E, şampiyon otografları turnuva bittikten sonra çıkıyor. En kötü yatırımlık alet. Onun dışında yatırımları şimdi yapmayın. Majör bileti asla ve asla indirime girmez fakat kapsüller doğal olarak indirime girecektir. İndirime girmeyecek diğer şeylerden bir tanesi de bilet, majör bileti ve aynı zamanda da hatıra paketleri, jetonları. Bunlar indirime girmezler. O yüzden merak etmeyin. Yani yüzde doksan dokuz nokta dokuz ihtimalle girmezler. O yüzden indirime girsin diye beklemeyin. Onun dışında birkaç tane sticker'a önden bakalım. Ee, sadece tek bir tane kapsülünküsünü inceleyelim yakından. Çok çok daha fazla uzakta olmasın. Çok da fazla vaktinizi almayayım. Eğer rozet seviyorsanız alınır fakat e-sporla alakam yok, piken falan beni sarmıyor derseniz, kâr da etmiyoruz nasıl olsa derseniz almam. Glitter'lar böyle. Arka plan gene arka plansız yapmışlar. Ben sevmiyorum bu olayı. Dürüst olacağım. Ben bu olayı ciddi anlamda sevmiyorum. Ama yapacak bir şey yok.
Alıştık artık arka plansıza. Artık sticker yatırımı da yapmıyoruz yani. Alıştık sticker yatırımı yapmamaya da. Holo'ları beğendim. Holo'ların kendince efekti çok güzel olmuş. Çünkü holo'ların kendi efekti takımın kendi logolarından yapılmış ve bence holo'lar oldukça hoş. Doğruya doğru konuşalım. Bayıldım mı stickerlara? Doğruyu konuşmam gerekirse bayılmadım ama holo'larını oldukça beğendiğimi kolay bir şekilde söyleyebilirim. üç D Max'in logosu bence oldukça güzel olmuş. Altınları da gösterelim. Zaten e, uzun zamandan beri aslında yapılan stickerların tasarımları sürekli olarak aynı. Özellikle iki bin yirmi bir Stockholm'dan sonra tamamen birleşti. Altın tasarımlarından tutun hololara, glitterlara kadar. O yüzden çok büyük bir olay yok ama herhangi bir item çıkarırsanız da, sallıyorum, herhangi bir itemin altını çıkardınız, parlağını çıkardınız, erken satmanızı tercih edebilirsiniz. Özellikle kapsüller indirime girmeden altın çıkartırsanız, holo çıkartırsanız onları satmaktan çekinmeyin. İşin sonucunda alacak olsam ben bir içerik üreticisi olarak alırım. İçerik yapacağım için parasını hayli hayli çıkartmış olurum. E-spor seven bir izleyici olarak alırım. Pick'em seven bir izleyici olarak alırım. Ve aynı zamanda rozet seven bir izleyici olarak da alırım. Ama e-sporla alakanız yoksa, majörü izlemiyorsanız, pick'emler umurunuzda değilse ve çok büyük bir bilginiz yoksa da almanızı önerir miyim? Ben şahsen önermiyorum. Bu tamamen benim fikrim. Katılırsınız, katılmazsınız. Onun dışında bir problem olmaz. İzlediğiniz için teşekkür ederim bugünlük şimdilik. Sonraki videomda Pick'em göreceksiniz. Yapay zeka ile de Pick'em yaptığımı göreceksiniz. Ve bunların hepsiyle güzel içerikler yapabileceğimizi inanıyorum. SkinsMonkey videoyu sponsor oldukları için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Kanala ve videoya beğendiyseniz beğenebilirsiniz. Kanala da abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.